Hepinize günaydın. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu anda İsviçre'deyiz. Halen İsviçre'deyiz. Bir türlü çıkamadık İsviçre'den ama nihayet şu anda çıkış yapıyoruz İsviçre'den. Bir haftadır İsviçre'de yatıyorduk. Yani bugün günlerden Perşembe. Geçen hafta Perşembeden beri İsviçre'den yatıyoruz. Neden yatıyoruz? Yük yok. Yük yoktu arkadaşlar, yük yoktu. Bir haftadır İsviçre'de yatıyoruz. Maalesef bayağı sıkıcı bir zaman oldu bizim için ama arada bir bazen böyle şeyler olabiliyor yani. Onun için pek fazla aldırış etmedim böyle bir duruma. Bulunduğum yerden yaklaşık bir yirmi beş otuz kilometre ötede bir adres geldi. Yükümüzü yükledik. Şu anda direkt
dört yüz metre sonra sola dönün.
T iki alacağımız adrese gideceğiz. Yani T iki alacağımız adres de şeyde Almanya'da, Schaffhausen kapının orada, on iki kilometre ilerisinde. Şimdi ben burada kantara girdim, boş kantar yaptım ama adam bana direkt devam et dedi. Bir de dolu kantar yapalım bakalım. Yük yirmi üç palet on yedi ton. Ne yüklediniz diye soracak olursan açıkçası baktım da yüke rulo halinde böyle sargılı materyal gibi bir şey, yani bant gibi bir şey herhalde. Pek fazla ben de çözemedim ama boşumuz zaten on altı bin yedi yüz geliyordu. Şu anda bir dolu kantar yapalım bakalım kaç çıkacak. Ne kadar çıkacak. otuz dört bin dört yüz diyor.
Taxi und nachher ihr Dokument.
Ach so, muss ich, muss ich hier kommen?
Ah nein, du bist ja, du bist ja komplett.
Ja, genau, ich habe geladen. Kann ich fahren? Ja, danke schön. Tschüss. Ee, şimdi burada iki nokta var. Adam sordu bana, dedi sen şeyden mi yükledin diye. Ben öbür taraftan yüklemiştim zaten. İki nokta var yani iki üç tane antrepo falan var burada. iki üç antrepo olduğu için kantarı yapan araçlar şuraya park ediyor. Daha sonrasından tekrardan gidip evrak alıyorlar. Benim evraklar Almanya'da. T ikiyi Almanya'da alacağım ben.
Ben bilerek buraya gelmedim. Aslında buraya gelmiş olsaydım burada park alanı varmış, kendilerine ait park alanı. İnternetten baktım, yani uydu üzerinden baktım. Uydu üzerinden baktığımda bu adres şeyi, bu parkı gördüm. Parkı gördüm ama açıkçası biraz tedirgin oldum. Şimdi dedim giderim oraya. Müsaade etmezler veyahut da başkalarına ait bir parktır. E, rezil oluruz orada. O yüzden hiç yerimden kıpırdamadım. Haliyle geldik buraya, yükümüzü yükledik. Şimdi yola koyulduk, bakalım gidiyoruz. Dediğim gibi adrese, yani adres diyorum, T iki filan şeyi hepsini Almanya'dan alacağız. Bazen böyle oluyor yani, bazen böyle adresler olabiliyor. Bir yerden yükleyip T iki için başka bir yere gidebiliyorsunuz. Bu da o adreslerden bir tanesi. Bu arada şifayı kapmışım arkadaşlar. Şifayı niye kaptım onu da söyleyeceğim. Hastalandık yani buralarda. İsviçre çok soğuk arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Alp Dağları'nın sınırında olduğu için baya baya bir soğuk. Ee, biz de bu arada yani şifayı kaptık. Maalesef ki dikkat etmedik kendimize. Umarım sizler de iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bu arada kafa çekimi yapıyorum. Çok isteyen arkadaşlar vardı. Abi niye kafa çekimi yapmıyorsun diye. Ya bu kafa bandı bendeki bozulmuştu. Yani bozulmuştu derken tam anlamıyla böyle oturmuyordu. Onu biraz tamir ettim. Hatta şu anda telefonu da açık bir şekilde gör, yani açık bir şekilde bakıyorum telefona, hani herhangi bir kayma veyahut da ne bileyim şey olmasın. Bozukluk yaşamayayım diye, yani bozukluk olmasın diye.
üç yüz metre sonra sağa dönün.
Hay hay sağa döneceğiz. Gelirken çok dar yollardan geldik. Yani dar yollar derken geçen seferki gibi değil. Bir gidiş bir geliş böyle dağ yoluydu ama biraz sıkıntılıydı. Bir de sabahın o kör saati yeni kalkmıştım uykudan. Daha afyonum patlamamış böyle. Biraz sıkıntı çektik ama neyse ki artık İsviçre'den kurtulacağız.
Sağa dönün. Ardından hafif sola yönelin.
Yani bir yüz kilometrelik yolumuz kaldı. Bu arada çıkışta bakalım otoban parası ne kadar ödeyeceğiz? Onu da çok merak eden insanlar var. Otoban parasını en son çıkışta belli olacak. Yaptığımız kilometreye bakacağız. Ödediğimiz paraya bakacağız. Ona göre bir durum değerlendirmesi hep beraber yapacağız. Pahalı mıdır, ucuz mudur? Diğer otobanlara göre fiyatı nasıldır? Anam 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 anam.
Buraların şeyleri çok dar ya.
Hafif sola yönelin.
Zürih istikametine doğru gideceğiz. Bundan sonra büyük bir ihtimal otobanı hiç herhalde bırakmayacağız. Çünkü devlet yolundan artık gitmekten sıkıldım yani. Devlet yolu bayağı beni böyle bir yıprattı, yordu. Özellikle bir önceki videoda yaşadığım o stresli dakikalar, saatler açıkçası çok böyle yıprattı beni. İnşallah otobanı daha hiç bırakmayız. Otobandan direkt Alman'a gireriz. Ya Alman'ın gözünü seveyim ya. Gerçekten hani bu konularda Almanya bilmiyorum. Çok güzel bir devlet, çok güzel bir ülke. Yani adamların genellikle antrepoları, yüklenecek yerler, endüstriyel bölgeler hep yani şehirlerin dışındadır. Çok nadir yani böyle çok nadir adresler vardır. Hani böyle şehir merkezinin içinde ama yine insan zorlanmıyor yani. Adamlar tabela tabela sizi kapının ağzına kadar götürüyor. Bilmiyorum yani Almanya'nın sistemi benim gayet çok hoşuma gidiyor. Çok da hani böyle adreslerde sıkıntı çekmiyorum. İlla ki sıkıntı çektiğimiz adresler vardır. Hepsi dört dörtlük değil ama yine de genel anlamda yani bütün adresleri kolay. Şöyle sola çıkalım. Şimdi, şimdi biz bir hafta orada yattık, adreste yattık. Yani adreste derken petrolde yattık. Yattığımız yer güzeldi açıkçası. Ama şöyle bir durum var. Duş yoktu arkadaşlar. Duşun olmaması bayağı kötü bir durumdu. İster istemez insan zamanla hani birkaç günden sonra artık bu yazın da olsa kışın da olsa insan kendi teninden, kendi kokusundan rahatsız oluyor. Biz ne yaptık? Mecburiyetten, çaresizlikten kalktık. Dorse'de duş aldık. Yani Dorse'de duş aldık derken lavabo vardı orada. Tuvalet. Tuvalette Allah'tan sıcak su vardı. Yani sıcak su olduğu için hani pek fazla böyle problem yaşamadım. Sıcak su yani kaynar suydu. Suyu aldık. Büyük böyle bir kap vardı. Kabın içine boşalttık. Daha sonrasından ben çaydanlıkta da yine tüpün üzerinde su ısıttım. Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Gerçekten bu benim için çok tuhaf böyle bir olay oldu, deneyim oldu. Dorse'de banyo yapmak zorunda kaldım. Çünkü ister, ister istemez artık kendimden rahatsız olmaya başlamıştım. Ve bu durum yani hiç hoşuma gitmedi. Çünkü normal şartlarda hani ben yazın her gün, kışın iki günde bir duş alan bir insanım. Öyle bir pis huyum var benim. Yani soğuk da olsa kışın iki günde bir muhakkak duşumu alırım yani. Mecbur kaldık öyle bir Mecbur kaldık. Öyle bir Dorse'de duş almak zorunda kaldık. Ondan sonra tabii zaten hava soğuk olduğu için ister istemez şifayı kaptık yani orada. Bir de farklı bir olay daha yaşadım. Çok enteresan bir olay. Yani hayatım boyunca belki unutamayacağım olaylardan bir tanesi. E, bu tabii iyi bir olay, kötü bir olay değil. İlk defa böyle bir olayla karşılaştım ve çok tuhafıma gitti. Dün e, tam böyle parkta duruyordum. İşte kahvaltı falan yapmıştım, atıştırmalık bir şey. Dolapta çay içiyordum. Çay, yani dolabı kapattım. Arabanın yanında sigara içerken bir tane Türk bir kardeşim geldi. Adı Samet. Benim yaşlarımda veyahut da herhalde benden bir üç dört yaş küçüktü. Velhasılı kelam çocuğuyla beraber herhalde şeye gelmiş. Petrole gelmiş işte, artık mazot mu almış, benzin mi almış, her neyse. İşte geldi yanıma, selamun aleyküm, aleyküm selam. Abi işte nereden geliyorsun? Türkiye'den işte, ne zamandan beri buradasın falan. Dedim valla bir aşağı yukarı bir haftadır buradayım dedim. Muhabbet muhabbet derken konu konuyu açtı. İşte öyle e, telefon numaramı aldı. Konuştuk, hoş sohbet ettik işte. O bana işte orada yaşadığı sıkıntıları anlattı. Ben ona işte kendi işimizin zorluğunu anlattım falan fistan derken bir şeye ihtiyacın var mı dedi. Yok dedim. Gerçekten hani bir şeye ihtiyacım yok. Açıkçası çok mahcup oldum. Hani bu olayı niye anlatıyorum şimdi ben? Ee, olayın sonu çok güzel. Çok mahcup oldum. Yani işte bir şeyler aldım marketten, geldi. Daha sonrasından tam böyle gitmeye yakın çıkarttı cebinden elli İsviçre frankı verdi. Ben şok oldum. Yani gerçekten hani mahcup oldum. Onu niye öyle bir şey yaptı onu da anlamadım. Hani çok sordum, dedim ki hani gerek yok dedim. Yani ben yani param var, pulum var, ihtiyacım yok, her şeyim var, tamam. Gittin marketten bize bunları aldın getirdin. Allah razı olsun, Allah hayrını kabul etsin. Yani bu parayı niye veriyorsun dedim. Abi dedi al dedi, sen buralardasın dedi. Sıkıntı olur belki, belki ihtiyacın olur falan. Allah hayrını kabul etsin. Ben de o parayı ne yapacağım? O parayı ben de ihtiyacı olan birine vereceğim. Hem onun hayrına hem de ben aracı olmuş olurum. Gerçekten hani Avrupa'da bu tür insanları gördüğümüz zaman yani Samet gibi insan bence binde birdir ya. Yani yüz tane insandan veyahut da bin tane insandan bir tanesi böyle düşünür. Çok yani açıkçası ben hani mahcup oldum yani ezildim yani ezildim derken hani utancımdan böyle utandım. Çünkü gerçekten benim hani paraya ihtiyacım yok ama o da gönlünden koptuğu için herhalde öyle bir şey yapmış. Yaptı daha doğrusu. Ben de dediğim gibi o parayı hani Türkiye'de bozdurur, ihtiyacı olan birine veririm. Hem Samet'in hayrına dua ederler ona, hem de ben de böyle bir şeye aracı olmuş olurum. Tekrardan ona buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Allah hayrını kabul etsin. Yani Bugün otuzu. Şu defterimi yazayım da konuşacağım arkadaşlar. Her ülkede defteri doldurmak zorundayız. Giriş çıkış kapılarını kapatıp açıyoruz. Daha önce zaten defterle dozvala nedir diye bir video çekmiştim. Hala merak edenler varsa oradan bakabilirler. Evet, halen Taygan kapıdayız. Niye Taygan kapıdayız? Dün evraklar altı saatte çıktı. altı saatte çıktığı için de saatimi bozmadım. Adrese iki yüz elli kilometre var. Bismillahirrahmanirrahim. Buranın saatiyle saat şu anda on bir. Adrese yavaş yavaş gideceğiz. Otoban parasını ödedik. Biraz tuzlu oldu otoban parası. Onu da konuşacağız. Önce bir şuradan çıkalım da. Kimseye takmadan. Çünkü bura biraz sıkıntılı bir yer. Yani. Geç abi geç. Otoban parası yaklaşık bir iki yüz doksan kilometre yol yapmışım. iki yüz doksan kilometreye iki yüz yetmiş beş euro para ödedim. Bu da demek oluyor ki
Kuzey yönünde ilerleyin.
bu da bu da demek oluyor ki ortalama bir euro beş sente denk geliyor.
Ardından sağa dönün.
Ben hemen onu hesap makinesinden böldüm. bir euro beş sente denk geliyor. Bu nasıl bir otoban parası ya? Bu arada mikrofon belki hışırtı yapıyordur. Şöyle yerini değiştireyim. bir euro beş sent. Şimdi şuradan bir çıkalım da konuşacağız. Konuşacağız. Önce bir şuradan çıkalım. İlk defa bu kapıdan çıkıyorum şimdi. Ne isteyecekler onu da bilmiyorum ama. Şimdi sorarız onlara. Dün geldim. Açık T iki yapacaklardı işte.
elli metre sonra sağa dönün.
Ablacım tamam döneceğiz ya.
Açık T ikiyi yapacaktık. Evrakları verdik. Bunların,
Sağa dönün. Ardından hafif sola yönelin.
bunların öbür spedisyonundan buraya mail atmaları gerekiyormuş. O maili de atmamışlar. Bir bakalım bunlar ne isteyecek burada bizden.
Hafif sola yönelin. Ardından sola dönün.
Morgen. This?
Leer.
Nee, nicht leer.
Ja, Ladung, Papiere.
Moment. Bitte schön.
Ja, Transit, Zollpapiere oder.
Nereye kattık biz bunu ya? Nereye kattık biz bunu?
Aha. Ja, Schweizer Zoll, Deutscher Zoll.
Wie bitte?
Stempel Schweiz, Stempel Deutschland, wo?
Muss ich stempeln?
Parking. Hier Transithaus, Blue House.
Ach so, okay.
Ja.
Ya bak eksik yapmışız. Şuradan transit yerine gidip kaşe vurdurmamız gerekiyormuş. E işte acemi olunca insan böyle oluyor.
yüz metre sonra sola dönün.
Ya bir sus Allah aşkına, bir sus, sen de beynimizi yedin. Ben hele bir gideyim şu transit kaşesini bir vurdurayım da geleyim arkadaşlar. İşte insan acemi olunca böyle oluyor. Evet. on dakikamız gitti vallahi. <coughs> on dakikamız gitti ama neyse, sağlık olsun. Kaşe yaptırmam gerekiyormuş yani, hem İsviçre tarafında hem de şeyde Alman tarafında. Tabii biz bilmediğimiz için, ilk defa geldiğimiz için acemilik çektik. Neyse, sağlık olsun. Şimdi yolumuza çıktık. iki yüz elli kilometre yolumuz var.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Bu gideceğim adres Augsburg'un oralarda bir yerde. Fakat şöyle bir durum var. Pandemiden dolayı yükleme saatinden önce hani kimseyi alıp parkta bekletmiyorlarmış. O yüzden oraya bir yakın yerde, oraya yakın bir yerde parkta bekleyeceğim.
U dönüşü yapın.
Bana ne zaman gel derlerse o zaman gideceğim.
Oh. Gözünü sevdiğimin Almanya'sı ya. Girdik. Neyse şu şeyi de bakıp da otobanı kontrol edip çalışıyor. Şimdi biz otoban parasını ödedik. Burada zaten şu zımbırtıyı benden geri almadılar. Niye almadılar? Herhalde bu bizde kalıyormuş. Bir daha ola ki gelirsek çıkartmayalım diye. Fişi burada. iki yüz yetmiş dört frank yapmış. Yani bir İsviçre frankı bir euroya denk geliyor burada. E, Aşağı yukarı işte bir euro beş sent falan yaptı. iki yüz doksan kilometre yol yapmışız. Onu böldük iki yüz yetmiş beşe, bir euro beş sent çıkıyor. Yani şimdi bir euro beş sent bence çok pahalı bir otoban ya. Normal şartlarda yani Avrupa'nın hiçbir ülkesinde bu kadar böyle yüksek meblağlarda otoban parası ödediğimizi düşünmüyorum. Yani bir Fransa'da ödüyorduk ama Fransa'da da şöyle bir sistem vardı. Sürekli mesela gişeler olduğu için ödüyorduk. Fransa'da da mesela altı yüz yedi yüz kilometre, bazen bin kilometre yol yaptığımız oluyordu. Ödediğimiz para üç yüz dört yüz euroydu. Ama burada yani kilometre başına düşünsenize, kilometre başına bir euro.
beş yüz metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Bilmiyorum yani çok büyük para abi ya. Şimdi mesela biz bazen diyoruz hani Osmanlı'ya vurmayalım vurmayalım ama Osmanlı'ya vurduğunuz zaman bayağı büyük bir para yapıyor yani. iki yüz yetmiş beş euro bugün Türkiye şartlarında ne kadar para yapıyor? iki bin lirayı geçiyor yani, iki bin beş yüz liraya yakın bir para yapıyor. Gerçekten büyük bir para. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi oranın para birimiyle buranın para birimi bir değil. Evet doğrudur. Buranın para birimiyle oranın para birimi bir değil. Ama bizim ödediğimiz para e, euro da olsa neticede Türkiye'de o paranın bir değeri var yani. Öyle düşünmek lazım. Şimdi bunlar mesela yabancı plakalı araçlar bu zamana kadar, yani son zamanlara kadar bizim ülkemizde herhangi bir otoban parası, ne bileyim köprü parası vermiyorlardı. Bu son zamanlarda işte almaya başladılar. E şimdi bizim adamlar bizim ülkede <coughs> özür dilerim. Adamlar bizim ülkede bin kilometre, bin beş yüz kilometre yol yapıyor. Belki ödedikleri para hani üç yüz liradır. Köprüyle beraber beş yüz altı yüz lira olsun. beş yüz altı yüz lira yani onlar için o kadar büyük bir para değil yani. Onların para birimine çevirdiğiniz zaman, euroya çevirdiğiniz zaman bugün altı yüz, altı yüz Türk lirası yaklaşık olarak yetmiş euroya denk geliyor. Yani bin kilometre, bin beş yüz kilometre yol yapıyorlar bizim ülkemizde, bu parayı ödüyorlar. Biz burada kilometre başına bir dünya para ödüyoruz. Bilmiyorum yani ben, benim hiç hoşuma gitmedi bu sistem. Tamam ben pahalı olduğunu biliyordum ama bu kadar olduğunu beklemiyordum yani. Bir kilometre bir euro ne demektir ya?
Her tamam her ülkenin kendine göre bir prosedürü, bir sistemi vardır ama bunlar resmen soyguncu ya. Vallahi billahi soyguncu yani, bir kilometre başına bir euro. Acaba taksilerden de bu parayı alıyorlar mıdır? Veyahut da diğer yabancı plakalı araçlardan da bu parayı alıyorlar mıdır? Bilmiyorum ki yani şimdi. Enteresan bir durum yani. İlk defa geldim yani, bu ikinci gelişim. O zamanlar yani yedi sene önce geldiğimde e, otomatikti. Yani karttan çektikleri için biz fiyatı görmüyorduk. Ama şimdi kendimiz cash ödeyince baya böyle bir sıkıntı oldu yani. Şimdi bilmiyorum ya. Muhtemelen siz de bu konuda hani bana katılıyorsunuzdur. Yani neticede e, yazık günah ya. Bir de çok Türk arabası geliyormuş buraya. Ben gördüm, sonradan gördüm yani şeyde, gümrük içerisinde gördüm. Buraya sabit çalışan firmalar da varmış yani. Çadır firmaları. Thermo King kolay kolay gelmez buraya. Yani gelir de işte on arabadan belki bir tanesi. Buraya çalışan sabit firmalar da herhalde ona göre bir navlun alıyorlardır yani. Ya da şöyle kredi kartından otomatik ödeme yani. Otomatik ödeme talimatı olduğu için belki onlara bir indirim sağlanıyordur. Bilmiyorum ama ben bir daha gelmek istemiyorum yani İsviçre'ye. Açıkçası hiç hoşuma gitmedi yani. Hiç hoşuma gitmedi. Belki de hani bu kadar sıkıntı yaşadığımız içindir. Ne bileyim belki de çok yattığım içindir ama herhalde bir daha gelmem yani İsviçre'ye. Gelmek de istemem. Emin olun yani. Bıktım yani bu servis. Dün de geldik mesela, evrakları verdik. Kadına diyorum ki evrakları verdim, yüklediğim yer diyorum burası diyorum. Benim buradan diyorum Suben'e kadar T iki almam gerekiyor. Yani T bir almam gerekiyor, açık T bir. Bana kadın diyor ki keine Information. Keine Information. Başka bir şey demiyor. Ya en son bunların öbür spedisyonunu aradık. E, orada çalışan yani oranın sahibi mi artık çalışan mı ne Türktü. Abi dedim durum bundan bundan ibaret dedim. Sen dedim şununla bir konuş dedim. Hani benim Almancam dedim belirli bir noktaya kadar var. Ondan sonra dedim hani e, bu tür konularda yani konuşmasını bilmiyorum. Şimdi bu işle alakalı olduğu için bilmiyorum dedim. Neyse adam konuştu, dedi ki kaptan dedi sen arabaya git dedi. Ben senin numaranı yazdım dedi. Bir saat sonra arayacağım. İyi tamam dedim ben de. Abi arabaya gittik. iki saat üç saat geçti, baktım ses çıkmadı. Ben dedim herhalde büyük bir ihtimalle bir problem var ya da arayacaklar. En son beş saat olunca kalktım müdüre aradım. Abi dedim bak hani kimse beni aramadı dedim. beş saat oldu, beş buçuk saat oldu yani bu saatten sonra dedim yazık saati bozmanın da bir anlamı yok dedim. Tamam dedi. Meğer evraklar çıkmış, kimse beni aramıyor. Sözde yani öbür tarafta konuştuğum bu Türk olan arkadaş beni arayacaktı. O da herhalde unutmuş beni.
Normaldir. Onun da herhalde kendine göre işleri vardır, sıkıntıları vardır. O ondan dolayı unutmuştur. Zaten yatmıştım. Şeye de yetişemezdim, adrese de yetişemezdim. Dedim en iyisi vurayım kafayı yatayım. Bugün yani yükleyeceğim muamma. O bile muamma yani. Belki bugün yüklemem de pazartesiye de kalır veyahut da yarına cumartesiye kalabilir. Gerçi cumartesi pazar çalışma olmuyor Avrupa'da ama bazı yerlerde istisna. Saat on biri çeyrek geçiyor. iki yüz kırk beş kilometre yolum var. Aşağı yukarı hani iki iki buçuk arası gibi belki oralarda olurum. E, o da şöyle bir durum var. Ararlarsa ben gideceğim. Aramazlarsa gidemeyeceğim. Yani ben büyük bir ihtimal herhalde pazartesi yükleyeceğim gibime geliyor. Alıştım yani bu servis. Bunda da bir hayır vardır. Ne yapalım yani. Hani her böyle eve gideceğim zamanlarda ki eski firmamda da biliyorsunuz. Her böyle eve gideceğim zamanlarda o son servis, yani son eve gideceğim servis, o servis böyle bayağı bir yoruluyorum, yıpranıyorum, sıkılıyorum. Ondan sonra gidiyorum. Yani bu bende artık böyle bir alışkanlık, bir huy haline gelmiş. Böyle illa eve gideceğim servis iyice böyle bir yıpratacaklar. Yani tabiri caizse cılkımı çıkartacaklar. Ondan <laughs> sonra eve gideceğim. Bu arada bu otobanla ilgili siz de kendi görüşlerinizi, fikirlerinizi beyan edebilirsiniz, yazabilirsiniz. Şimdi yine kesin ondan bir tanesi çıkacak. Diyecek ki ya abi sen niye parayı işte Osmanlı parasına çeviriyorsun da şudur da budur da şöyledir de böyledir de. Onlara da alıştık artık. Bir sıkıntı yok. Saygı sevgi çerçevesi içerisinde istediğiniz kadar eleştiri yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben eleştiri, yani eleştiriye açık bir insanım ama saygı sevgi çerçevesi içerisinde yani. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok yani. Başka abi arkadaş şey sormuştu, bu abi demişti işte Euro üç arabalar Avrupa'ya gelebiliyor mu? Benim bildiğim kadarıyla Euro üç arabalar yani dozvala sertifikaların üzerinde zaten Euro üç sertifikası yazıyor ama bildiğim kadarıyla herhalde Almanya tarafı yani Avusturya'dan itibaren almıyorlar. Yani Euro üç arabaları artık herhalde Avrupa'ya almıyorlar diye biliyorum. E, tabii onu da araştırmam gerekiyor şimdi, kafadan sallamak gibi olmasın. Sadece benim bildiğim o yani Avrupa'ya Euro üç arabaları artık almıyorlar. Yani o eski araçlar sadece yakın mesafeye çalışabiliyor. Ne bileyim işte Bulgara'dır, Romene'dir, işte Macara'dır. Macar'a kadar gidebiliyorlar herhalde. Ondan öteye gidemiyorlar diye biliyorum. E, tabii onu tam detaylı bir şekilde araştırmam gerekiyor. Şimdi kafadan böyle hani bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü bilmediğim bir konu.
İşte dozvala ile ilgili demişti abi. Benim gibi bilmeyen birçok insan var. Defter dozvala nasıl yazılıyor falan. Onunla ilgili zaten video var arkadaşlar. E, defter nedir, dozvala geçiş belgesi nedir diye başlığı var zaten. Eski videolara inerseniz e, orada detaylı bir şekilde görürsünüz zaten. Şimdi bu hangisinden götürüyor, o hangisinden götürüyor. Bu Lindau'dan götürüyor, geldiğim yoldan götürüyor. Bu nereden götürüyor? seksen birden götürüyor. Şöyle bir bakayım da bu seksen birden nereye bağlayacak bize? seksen birden bu sekize bağlıyor. seksen birden sekize bağlıyor. Şuradan gidersek ne olacak? Buradan o yol çalışması var. Şuradan gitsek nasıl olur?
altı yüz metre sonra çatalın sağından devam edin.
Hayır, biz seksen birden gitmek istiyoruz ya. seksen birden gidelim biz. Şimdi öbür tarafta yol çalışması var. Öbür taraftan gidersek nasıl olacak? Sıkıntı olacak.
Çatalın sağından devam edin.
Abi en iyi yol bildiğin yoldur, boş ver. Boş ver, en iyi yol bildiğin yoldur. Ha, seksen birden de gidilebilir de gerek yok şimdi. seksen birden gideceksiniz. Şu ileride bir yol çalışması var. Ondan dolayı şeyde haritada kırmızılık gösteriyor ama sıkıntı yok ya. Bildiğimiz yoldan gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda Suben'deyiz. Gördüğünüz üzere Suben Gümrüğü burası. Park yeri biraz sıkıntılı. Ee, aracımızı park ettik. Pazar gecesi yola çıkacağız. Şu an Suben Gümrüğü'nün içindeyiz. Karşı tarafta şu karşı tarafta Avrupa istikameti. Orası da Suben Gümrüğü. Şu ileride sundurma var. Sundurmanın altı orada mühür sıkılıyor. Yalnız pazar gecesi bizim bu spedisyon kendileri araçların yanına gelip mühürleri sıkıyorlar. E, video biraz yarım yamalak oldu. Aslında benim hatam. Çünkü çoğu parçaları eklemeyi unutmuşum. O yüzden affınıza sığınıyorum. Bu seferlik böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.